Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine farklı videoyla karşınızdayım. Bugün evde nasıl tıraş yapılır onu anlatacağım. Arkadaşlar virüs nedeniyle çocuğumuzu berbere götüremiyoruz. Saçları da bir hayli uzadı. Evde yapmak zorunda kaldık. Bugün de dışarı çıkamayıp berbere gidemeyenler için böyle bir video çekmek istedim. Evet, hazırsanız videoya başlıyoruz arkadaşlar. 3 6 milimetrelik uçla alıyoruz arkadaşlar. Burayı da arkadaşlar aynı şekilde aldık. Arkadaşlar görüldüğü gibi hep buraları böyle aldık. Şu anda Amerikan tıraşı gibi oldu arkadaşlar. Yani Amerikan tıraşının aynısı. Böyle bıraktığı zaman Amerikan tıraşı olur. Daha sonra arkadaşlar bunu en büyük olanla, yani en büyük olan ne yazıyor arkadaşlar? 9 milimetrelik, gördüğünüz gibi 9 milimetrelik uçla geri kalan her tarafını düz alıyoruz. Sadece ön tarafta bırakıyoruz. 9 milimetrelik uçla başlıyorum arkadaşlar. Bunu rastgele alıyoruz artık. Tekrar.
Arkadaşlar bunu hızlı götürmeyeceksiniz. Bu yavaş yavaş böyle. Tabi makinesine göre değişir ama benim makine hızlı gittiği zaman tıkanma yapıyor, kesmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arkadaki ilk önce yaptığımız Amerikan tıraşı kayboldu. Şöyle. Arada kalan büyük tüyleri de alıyoruz arkadaşlar. Ön tarafın biraz kalması lazım arkadaşlar. Ön taraf kalması için yani mesela şu seviyede olmaması, bir tık daha üst olması için altın tarak koyarak kesiyoruz arkadaşlar. Bir tık daha büyük olacak şimdi ön tarafı. Biraz kafanı alalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ön taraf biraz daha uzun oldu, farklı oldu. Tamamen o zaman kel gözükmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz daha farklı oldu ön taraf. Diğer taraflara göre bir tık daha üstünde oldu. Yani tamamen her taraf bir olmadı. Biraz böyle bir subay tıraşına benzedi arkadaşlar şimdi bu. Yaptığımız subay tıraşı. Üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Birinci bölüm kenarlardan alıyoruz. 6 milimle. İkinci bölümde ön taraf hariç diğer tarafları 9 milimle alıyoruz. Üçüncü bölümde ise kenarlarını artık buradaki tüyleri alıyoruz arkadaşlar. Kenarındaki tüyleri alıyoruz. Tıraşımız bitiyor. Arkadaşlar buranın bir kolay yolu var. Şu kulağın etrafından şöyle çizdim mi burayı almış olursun. İşte buraya geldi. Kulağın arkasında şöyle de. Evet arkadaşlar, şu anda tıraşımız bitmiş durumda. Artık tekrar 9 milimle arada kalan tüyler varsa tüyleri bir daha geçeceğiz. Ondan sonra tıraşımız bitecek.
Evet, tıraşımız bitmiştir arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.